Ay kapandı, uğraşmayın artık. Sizin suratlarınız hala neden asık?
Neriman Hanım'dan ceza aldık ya ona bozuz.
Bir şey olmaz. Bağırıp çağırıyor, yasaklar koyuyor, geçiyor sonra. Siz de amma tırsak çıktınız. Hele sen Songül, elebaşıydın, isyanı başlattın, sonra vın.
İşimiz vardı Meral, uzatma.
Ne işi?
Kızım sen niye bize yapıştın ki? Ördek yavrusu gibi bik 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 dibimizdesin. Defol git lan. Yalnız bırak bizi.
Ben de meraklı değilim sizin ezik suratınızı görmeye.
İyi halt ettin. Meral'den telefonunu isteyecektim.
İsteme.
Eylül'ü arayıp haber vermeyelim mi yazıyı Songül?
Eylül daha bilmiyor değil mi?
Belki biliyordur. Belki karakolda her şeyi anlatıyordur polise. Hii, anneciğim ne yaparız o zaman?
Yok yok. Yani öyle olsa duyardık. Neyse kızlar. Siz gidin ben halledeceğim, tamam mı? Meral. Kusura bakma lütfen. Dün gece biraz gerildim ya sana patladım.
Meral stres topu ya bana patlayın anasını satayım.
Ya tamam kızım trip atma. Sonuçta seninle benim ilişkim biraz farklı yani. Böyle atarlı giderli ya.
Özür dile.
Abart. Abartma. Telefonunu verir misin? Eylül'ü arayacağım.
Alttan alma sebebin buymuş demek ki. Çıkarcı şey vermiyorum, ne olacak?
Kızım bak annesi doğum yaptı. Kız hastanede ne halde bilmiyoruz. Hem sana kontür paketi alırım.
Bırak ya.
Lan valla. Para var bak. Hem de internetli.
Efendim? Ha Songül'cüm sen misin? Evet, evet yanımda Eylül. Peki. Arkadaşların seni merak etmiş.
Alo.
Dün gece biri bizi takip etmiş.
Dün gece ne yaptığınızı biliyorum yazmış biri yurdun önüne. Yani kim olabilir? Senin bir fikrin var mı?
Hayır, kimseyi görmedim ben.
Ben bir Serkan'dan şüpheleniyorum ama. Böyle bir adilik yapmış olabilir mi? Ne diyorsun?
Serkan yapmaz. Ben güveniyorum ona. Ya kim görmüş olabilir? Eğer polise söylerse hapse atarlar beni. Kazayla oldu desem bile kim inanır ki?
Eylül ağlama tamam. Bak bir şey olmayacak. Bulacağız, konuşacağız, ne istiyorsa halledeceğiz tamam mı? Ne yapıyorsun ya? Beni mi dinliyorsun?
Ne dinlemesi be? Kontörün bitmesin diye geldim. Dakikalar atıyor, bağlasan diyorum.
Eylül. Tamam bir sıkıntı yok ya. Okulda halledeceğim ben. Hadi görüşürüz. Ah. Annesi bu isyan mevzularını falan duyar diye çok korkuyor da.
Korkmasına gerek yok. Olay çözüldü, cezalarımızı aldık.
Tabii ya. Haklısın. Hadi görüşürüz.
Eylül'cüm ne oldu? Yurtta kötü bir şey mi olmuş?
Yok. Bugün sınav varmıştı, ben onu unuttum.
Canım benim. Öğretmeninle konuşursun. Senin için özel bir sınav açar. Gerekirse ben de gider konuşurum. Sıkma canını tatlım.
Abla! Ablacığım! Seni çok özledim ablam.
Ablacığım. Canım.
Ah ah, kardeş kardeşten ayrı düşürdüler.
Fatma teyzem.
Canım, kuzum. Ay bak nasıl da süzülmüş yetimhane köşelerinde.
Kardeşim daha doğmadı değil mi? Kemal abi nerede?
E, yoldadır herhalde kızım. O da nasıl heyecanlıdır kim bilir şimdi.
Biz Kemal Bey'i aradık ama telefonu kapalı, ulaşamadık bir türlü.
E dur arasaydın ya kızım. Ama dur sen. Ben numarasını bulup ararım şimdi. Yazık günah. İlk bebeğin doğumunu kaçırmasın.
Büşra'cığım.
Evet.
Bekleyene kadar sana sütle kek ısmarlamamı ister misin?
Olur.
Al bakalım. Hemen şurada solda kantin var.
Tamam, teşekkürler.
Geç. Heh. Heh, Ferhat. Mahalledeki taksi durağın telefonu biliyor musun oğlum sen?
Eylül'cüm, ben artık yurda gideyim mi?
Tabii Feride Hanım.
İstersen konuşurum Neriman Hanım'la, hiç gitmem.
Yok, iyiyim ben. Çok iyiyim. Allah.
Hı. Peki bir ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı? Ne olursa olsun. Unutma. Seni sevenlerin desteğiyle her sıkıntı aşılır. Kocaman görünen dertler bile kolayca çözülür. Ben hep senin tarafındayım. Tamam mı? Daima senin yanındayım.
Feride Hanım.
Ne oldu Eylül?
Ben çok teşekkür ederim.
Hoşça kal tatlım.